Turizm Meclisi T V'nin yeni yayınıyla birlikteyiz. Herkese merhabalar. E, bugünkü konuğumuz e, Anex, e, Orta Avrupa ve Almanya e, Genel Müdürü Murat Kızılsaç. E, Murat Bey, e, Anex'in perspektifinden ve kendi e, gözlemlerinden yola çıkarak Almanya pazarını ve çalıştıkları pazarlarda bu yıl Türkiye'ye dönük bir operasyon olacak mı? Olacaksa ne ölçüde olacak? Bunlara dair sorularımızı yanıtlayacak. Murat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Savaş Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Umarım siz de iyisinizdir.
Teşekkürler. Sağlıklıyız, iyiyiz. Sağ olun.
Çok güzel. Evet, ilk sorumla başlıyorum. Ee, Murat Bey, Türkiye'deki otelciler, turizmciler heyecanla bekliyor bu yıl Almanya'dan özellikle Türkiye'ye bir e, turizm operasyonu olacak mı diye hemen soruyorum, olacak mı?
Beklentimiz evet. Büyük ölçüde e, tahmin ediyorum ki Haziran'ın ortası itibariyle Avrupa pazarı hareketlenecek. E, Eylül'e kadar da yüksek hızda bir satış tahmin ediyoruz. Ama Eylül'den sonra tabii ki bu aşılama süreci ne olacak, ne olmayacak o gelecek olan kışı gösterecek. Ama bir operasyon olacağını düşünüyorum.
Evet. Peki e, çalıştığınız pazarlarda ve Almanya'da e, destinasyonları göz önünde bulundurursak, belli başlı Akdeniz'deki destinasyonları göz önünde bulundurursak kim daha avantajlı, satış açısından kim daha şu anda iyi gidiyor? Ya da bir satış var mı? Belki de öyle sormak gerekir.
Satış var. Ee, bu son hafta satışlarımız artış gösterdi. Ee, tahminim de Mayıs on beşten sonra da daha da hızlanacak satışlar. Ama e, bir sıralama yaparsanız bizim e, satışlarımıza baktığınızda öncelikle birinci sırada Türkiye, Antalya. E, sonra Yunanistan ve İspanya geliyor. Ama e, tabii ki bu uygulamalar aşılamanın sonucunda gelecek olanlar Avrupa Birliği içinde e, yönlendirme yapılırsa e, tatil için Avrupa Birliği dışına çıkışlarda zorluk getirirlerse buradaki görüntü Yunanistan'ın e, bir numara olacağını gösteriyor. Ama şu andaki satışlara baktığınızda bir numara Antalya, e, sonra Yunanistan ve İspanya geliyor.
Peki e, şimdi Avrupa Birliği pasaport, aşı pasaportu konusunu onayladı. Şimdi sırada e, aşı olanlara sınırsız e, seyahat özgürlüğü getirilmesi var gündemde. Avrupa Parlamentosu, Avrupa Komisyonu şimdi öyle bir teklif getirdi. Yani aşı sertifikasıyla e, sınırlamasız bir şekilde seyahat etme. E, yani e, şöyle diyelim, daha doğrusu zorunlu olmayan seyahatlere gidebilme özgürlüğü getirmek istiyor şu anda. E, fakat anladığımız kadarıyla burada Avrupa Birliği'nin onayladığı aşılar söz konusu olacak. Bu bizi etkiliyor mu Türkiye'yi, yoksa hani benim anladığım bize bir etkisi yok bunun. Çünkü biz turist alan ülkeyiz, turist göndermediğimiz için.
Ee, tabii ki yani bizi etkileyeceğini sanmıyorum çünkü burada Türkiye'nin kararı ne olacak? Yani o aşı pasaportunu geçerli kılacak ama hangi aşı olduğuna bakacak mı bakmayacak mı? Ee, çok etkileyeceğini sanmıyorum. Çünkü Avrupa'dan çıkışlarda e, önemli. Ellerinde aşı pasaportu olan insanlar test, testsiz seyahat edebilecek. Paşı, aşı pasaport, pasaportu olmayan da e, testle, negatif testle seyahat edebilecek diye konuşuluyor şu anda. Çünkü herkese e, pasaport verebilecek kadar aşılama yapılamıyor şu anda. Dolayısıyla aşı pasaportu alamayanlara da bir e, formül bulmaları lazım. Bu da sanırım negatif testle seyahat olacak. Ama Türkiye'yi etkileyeceğini sanmıyorum. E, ama şöyle e, nasıl etkiler? Avrupa Birliği öncelik olarak Avrupa Birliği içinde seyahati e, rahat bırakırsa, e, Avrupa Birliği dışına gideceklere zorluk çıkartırlarsa, işte dönüşte test yapmak, karantinaya sokmak gibi, o zaman bizi etkiler.
Ama mevcut durumda etkilemez. Yani ek bir yap- şey getirilmezse kısıtlama etkilemez diyorsunuz şu anda.
Etkilemez ama Türkiye'nin tutumu önemli. Yani sanmıyorum Türkiye'den de herhangi bir olumsuz bir e, uygulama yapacaklarını aşı pasaportuna karşı. Dolayısıyla Türkiye bunu kabul edecekse Avrupa Birliği'nden e, çıkışlarda da sorun olmayacaksa bizi etkilemeyecek.
Şu anda bize mesela Almanya'daki Türklerde çok soru geliyor gazetemize. Diyorlar ki Türkiye neden bu P C R testlerini kaldırmıyor? Burada işte P C R testleri çok pahalı. İşte dört kişi P C R testi yaptırdığınızda bir kişinin seyahat masrafına denk geliyor neredeyse diye söylüyorlar. Ee, Türkiye'nin bu P C R testi zorunluluğunu kaldırması e, oradaki talebe olumlu yansır mı? Tabii bu işin bir de sağlık boyutu var. Siz nasıl yapılmasını istersiniz bir turizmci olarak örneğin?
Aslında testlerle e, hani ülkeye kabulünde bir de dönüşte insanlar test yaptırmak zorunda. Şu anda Almanya dönüşte test istiyor. Hangi ülke olursa olsun, sadece Türkiye değil diğer ülkelerden de. E, dolayısıyla iki kere test ücreti ödeniyor. Sanırım Türkiye'deki testler e, Antalya'da e, biz bundan önceki hafta getirdiğimiz yüz yirmi tane acentacı vardı Almanya'dan. Onlara biz yaptırdık. E, belli bir Avrupa'dan daha ucuz, yüzde elli daha düşük fiyata yapılıyor ama Avrupa'da yaklaşık olarak Almanya'da altmış yetmiş eurodan başlayan yüz yüz elli euroya kadar çıkan rakamlar var. Dolayısıyla tabii ki bu mali olarak insanları düşündürüyor. dört kişilik bir ailede üç yüz euro siz sadece teste verirseniz bir de dönüşte bir e, onun yarısı kadar rakam veriyorsunuz. E, bu da olumsuz etkiliyor. Kaldırılırsa bizim için olumlu olur. Sanırım bir en az yüzde otuz yüzde kırk artış gösterir.
Yani ciddi bir e, etkisi olacağını düşünüyorsunuz. Evet.
Evet.
Zaten bize gelen sorular da o minvalde. Anladığım kadarıyla insanlar biraz ona göre karar verecekler. Peki şeyi e, sorayım. E, onu soracaktım. Siz biraz girdiniz bu acentelerle ilgili. Antalya'ya bir e, info yaptınız acentelerle. yüz elli civarı bildiğim kadarıyla acenta getirdiniz. E, acentelerin Antalya izlenimi ne oldu? E, bir de şimdi orada tabii e, Öger'in, işte Bucher'in veya e, diğer henüz daha hayata geçmedi ama o markaların bir maneviyatı var, bir değeri var. Siz de zaten hani köklere dönüş koymuştunuz şeyin ismini, e, bu infoların ismini.
Evet.
Nasıl bir etki uyandırdı acentalarda? E, acentalar e, ne düşünüyorlar şu anda Anex'i veya Anex'in ürünlerini satma konusunda daha istekliler mi?
Şöyle söyleyeyim, ilk başta e, buna kimse inanmadı yapabileceğimizi. Biz bunu Aralık'ta açıkladık. Böyle bir plan yaptığımızı. Sadece Türkiye değil, Yunanistan ve İspanya'yı da yapacağız demiştik. İspanya'yı da yapacağız bir Haziran'da. E, kimse inanmadı. Yani e, bu kadar önceden siz bunu bildiriyorsunuz. O tarihe geldiği zaman durum ne olacak dediler. Sonra işte bu organizasyonu on beş gün önce yine yapılamaz, son dakika iptal eder Anex dediler. E, biz yapıyoruz dedik. E, aslında e, iki yüz elli iki yüz altmış tane acenta e, istemişti Türkiye'ye gelmek. Bu e, sayı düştü, yüz yirmiye düştü. E, o son Almanya'nın verdiği kararla Türkiye'yi kırmızı listeye koymasıyla e, bir yüzde ellilik neredeyse kaybımız oldu. Ama gelenlerin hepsi başarılı bir operasyondu. E, Rixos Sungate'in de katkısı büyüktür bunda. E, başarılı bir operasyonun sonucunda herkes çok mutluydu. Yani dört dörtlük, hiç abartmadan söylersem dört dörtlük bir operasyon oldu ve çok mutlu oldu herkes, gelen acentacılar ve teşekkür ettiler. Yani bizim bir hayatımız vardı, bunu işte geri verdiniz bize diye tepkiler oldu. Ben çok iyi geçtiğini düşünüyorum. Çok iyi de etkileri oldu. Bütün Avusturya ve Almanya basını zaten iki üç gün boyunca bunu yazdı. Pozitifti bizim için.
Güzel, tebrik ederim. Güzel bir organizasyondu. Biz de hani dışarıdan, sosyal medyadan daha çok Avrupa'da çıkan haberlerden de takip ettik. Biz de buradaki pandemi kısıtlamalarından dolayı çok fazla sağa sola gidemiyoruz malum. Ama tebrik ederiz. Başarılı bir organizasyondu. Şimdi e, diğer bir soruya geçmek istiyorum. O da şu. E, bir senaryo çizmenizi rica ediyorum sizden. Yani e, A, B, C şeklinde. Örneğin Almanya Türkiye'yi kırmızı listede tutmaya devam ederse bize talep ne oranda değişir? Ee, biraz kısıtlayıp hafif önünü açarsa, mesela geçen yıl yaptığı gibi işte birkaç destinasyonu yeşil koridor alıp diğerlerini kırmızıda tutarsa nasıl bir talep olur? Türkiye'yi tamamen yeşil koridorda tutarsa nasıl bir talep oluşur? Buna göre üç senaryo çizmeniz mümkün mü bize?
Evet, yani oransal olarak bir şey şu anda tahmin etmek e, zor ama e, Türkiye'yi kısıtlarsa bu bizi olumsuz etkiler. Dediğim gibi kısıtlaması durumunda e, Avrupa içi seyahati destekleyecektir. Ancak öyle kısıtlayabilir. Bir de uygulamalarda zorluk çıkartacaklardır. E, bu sadece Almanya için değil, tüm Avrupa için. E, zaten Avrupa Birliği'nin kararları içine konacak büyük ihtimalle bu alınacak e, kurallar. E, dolayısıyla bizi kısıtladığı anda e, dediğim gibi yani umutlarımız yüzde elli düşer diye tahmin ediyorum. Çünkü e, insanlar ürküyor hakikaten. Daha da e, baskı arttı bu e, kuralları uygulama konusunda. Biliyorsunuz Almanya yirmi binin üzerine çıktığı anda kapattı. Şu anda hala daha devam ediyor. Sokağa çıkma yasağı akşam yediden sonra, okulların kapalı olup online eğitimi. Haftalık karar veriyorlar artık. Ama e, birazcık hani B senaryosu olursa e, dediğim gibi insanlar şu anda tatil yapmaya hazırlar. E, ve ne olursa olsun e, ben tatil yapacağım diyen Alman var. E, geçen sene tatilimi doğru düzgün yapamadım diyen Alman var. E, dolayısıyla bu çok e, etkileyecektir. Yani B senaryosu bile olması bizim için bence bir umut ışığı. E, C'ye dersek zaten ben şunu söyleyeyim, iki bin on dokuz rakamlarını iki, iki buçuk ayda yakalarız. E, hani tamamen yeşil yaptık, serbest bıraktık Türkiye'yi derlerse e, o zaman boş otel ve e, boş koltuk ararız uçuş yapmak için.
O derece mi diyorsunuz?
O derece.
Süper. Umarız Türkiye yeşil listede olur bu yıl. Çünkü biliyorsunuz Rusya pazarı da şu an kapalı ve hani ne zaman açılacağı konusunda hala muallak. Hani bir Haziran deniyor, bir Ağustos deniyor. Tüm yıl kapalı kalabilir deniyor. Çünkü Rusları biliyorsunuz daha bu konuda ketumlar. Ee, biz umarım en azından Avrupa pazarı veya Almanya bu yaz e, Türkiye gelişi olur. Son sorumu sorayım ben Murat Bey. Sonra sizin de bir eklemek istediğiniz bir şey varsa eklersiniz kapanıştan önce. Anex özelinde düşünürsek, e, yani Anex grubunun e, Orta Avrupa ve Almanya ayağını düşünürsek, siz e, iki bin yirmi bir için beklentiniz ya da öngörünüz ne yönde?
Şu günkü koşullarda görüntü şu: biz operasyonu bütün eskiden iki bin on dokuz yılında yedi aylık yaptığımız operasyonu aslında iki bin yirmi birde e, yaklaşık iki buçuk üç aya sığdıracağız. Bu da e, hani demin dediğiniz gibi A, B, C senaryolarından hangisi olacak o da önemli. E, iki buçuk üç ay sonucunda bir yaz geçireceğiz. Niye? Çünkü insanlar tatile çıkmak için bu sene bir kere fırsat yakalayacaklarını düşünecekler. Okulların kapalı olması, havanın güzel olması gibi bazı değiştiremeyecekleri kıstaslar olacak. Bir kere bu şansı yakaladıysam ben en iyi zamanda benim için en uygun tatil yapmam gerekiyor diye düşünecek. Bu da bizi Haziran ortasından Eylül ortasına kadar sıkıştıracağımız bir sezon olarak gösteriyor. Ee, Eylül'de kadar da eğer aşılama, Almanya şu anda günde bir milyona yaklaşık günlük aşılama yapmaya başladı. Haziran sonuna kadar da e, yüzde yetmiş nüfusu aşılamayı hedefliyor. Eğer bunları gerçekleştirirlerse önümüzde de güzel bir kış olur e, diye tahmin ediyorum. E, ama dediğim gibi her şeyden korkar olduk. E, yarın bir mutasyon geçirdi virüs, hava sıcaklığı bile virüsün etkilenmiyor artık yayılımında derlerse o zaman kapkara bir senaryo olur önümüzde. Kötü bir kış bekleriz. Ama şu günkü şartlarda görünen o ki bütün Avrupa ülkeleri ve Türkiye'de dahil aşılamaya önem verdiler. Hızlı bir aşılama yapmaya çalışıyorlar. Bu ne kadar başarılı olacak? Daha önce de birçok sözler vermişti bu ülkeler. İşte Mart ayına kadar yüz milyon aşı yapacağız demişlerdi ama bunun yüzde yirmisini bile anca yaptılar, yapamadılar. Eğer dedikleri gibi Haziran sonuna kadar Avrupa'da yüzde ellinin üzerinde aşılama olursa bu bize pozitif yansır ee, ve sonuç olarak da bence turizm ayağa kalkar. iki bin yirmideki yaşadığımız zorlukların çok daha fazlasını iki bin yirmi birde yaşıyoruz. Belirsizlikler, e, bir planlama yapamamak, zor bir iki bin yirmi bir ama iki bin yirmiden daha iyi bir e, sayılarla devam edeceğimiz bir iki bin yirmi bir diye düşünüyorum. E, toparlanmada iki bin yirmi iki Haziran gibi artık normal hayata dönüş diye tahmin ediyorum. Tabii ki bu aşılamanın geldiği nokta ikinci kere aşılama olacak mı? Bir sene içinde bir kere mi olacak? Birçok sorunun cevabı gerekiyor bunları cevaplamak için ama bugünkü görüntü umutsuz değil. Tünelin sonundaki ışığı gördük gibi geliyor.
Murat Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. İleriki yayınlarımızda umarım tekrar bir araya gel- geliriz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Turizm Meclisi T V izleyicileri, başka bir yayınımızda başka başka konuklarla birlikte olmak üzere.
Teşekkür ederim.
Şimdilik hoşça kalın.